Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin sünnet-i seniyesine uyarız. Onun haram dediklerini haram kabul ederiz. Mekruh dediklerini mekruh kabul ederiz. Farz dediklerini farz kabul ederiz. Vacip dediklerini vacip kabul ederiz. Bütün ibadetlerimizi Kur'an ve sünnet-i seniyeye uygun yaparız. Çünkü en güzel örnek odur. Ahlakımızı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ahlakıyla ahlaklandırmaya çalışırız. Uyabildiğimiz yere kadar ona uymaya çalışırız. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ahlakı Kur'an ahlakıydı. Gönderiliş sebebi de ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim dedi. Hazreti Ayşe annemize sordular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ahlakı nasıldı? Onlara cevap çok sert oldu. Siz Kur'an okumuyor musunuz dedi. Muhammed Mustafa'nın ahlakı sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı Kur'an ahlakıydı dedi. Demek ki ahlak olarak da ona tabi olmalıyız. Ve bir kimse namaz kılıp ahlaken sünnet-i seniye uymuyorsa, buraya gelip dervişim deyip de evinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakına uymuyorsa, buraya gelip dervişim deyip evinde babasıyla kavga ediyorsa, annesiyle kavga ediyorsa, buraya gelip dervişim deyip babasına lakaytlık yapıyorsa, annesine isyankarlık yapıyorsa, o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ahlakıyla ahlaklanmamış. O bizim yolumuzda yürüyen değil, bizden ders almış, yolda yürümüyor. Buradan ders alıp da kocasına ağzına geleni söylüyorsa, o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ahlakının dışında. O buradan ders alıp da karısına ağzına geleni okuyorsa, küfrediyorsa, hakaret ediyorsa, o buradan ders almış ama ahlakı ahlaklanmamış buranın ahlakıyla. Burada yanlışlık var, eksiklik var. Biz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sünnet-i seniyesini yaşamakla mükellefiz. Biz o mükellefiyeti yerine getireceğiz. Ezilebiliriz, horlanabiliriz. Evet. Bize yanlış davranabilirler, eksik davranabilirler. Evet. Eşimiz bize eksik davranabilir, çocuklarımız eksik davranabilir. Biz eksik davranamayız.
Biz başımızdaki sarıkla, sırtımızdaki haydariyle, yüzümüzdeki sakalımızla eksik davranamayız. Sen elinde tesbihle, başında örtüyle, sırtında mantoyla kocana eksik davranamazsın. Çocuklarına eksik davranamazsın. Sen dervişlik yolunda gidiyorsan çocuğuna hakaret edemezsin, çocuğunu dövemezsin, çocuğuna küfredemezsin, çocuğuna yanlış davranamazsın. Hatalı da olsa sen çocuğuna yanlış davranamazsın. Çünkü onun gözünde kötü bir baba, kötü bir anne olarak kalacaksın. Derviş bir baba, derviş bir anne olarak kalmayacaksın. Bugünkü toplumun handikapı budur. Eğer çocuklarınız dervişlikten, İslam'dan soğuyorsa sorumlusu anne babadır. Çocuklar buraya derse gelmiyorsa sorumlusu anne babadır. Çocuklarınız da aynı yolda yürümüyorsanız sorumlusu anne babadır. Anne babadır. Başka hiç kimse değildir. Sizin davranış biçiminiz çünkü sizin davranış biçiminiz sizin yolunuzun aynasıdır. Sizin yolunuzun. Bu yolun değil. O senin kendi yolun. Sen kah öyle davranıyorsun, kah böyle davranıyorsun. İşine gelince dervişsin, sinirlenince dervişlik kalmadı. Ağzına gelen bütün her şeyi okudun. Ne oldu? Birisi senin ayağına basmıyor görsün. Birisi ayağına bastı, ne dervişlik kaldı ne sufilik kaldı. Okudun, yürüdün, gittin. Ne anladık bundan? Allah muhafaza eylesin. Ehli zikir bu konuda çok önemli bir önemli bir imtihan veriyor. Ehli zikir her haliyle Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymalı. Çavuşunuz, zakiriniz, nakibiniz, halifeniz, şeyhiniz eksik davranabilir. Sen Hazreti Muhammed Mustafa'nın doğrusuna uy. Hiç eksik davranmayan Hazreti Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Birisi de şöyle demiş. Demiş ki siz Hazreti Peygamber'i çok önde tutuyorsunuz, şirktesiniz. Küstah. İkiliktesiniz, şirktesiniz diyor. Hazreti Peygamber'e itaat Allah'a itaattir. Hazreti Peygamber'in peygamberliğine iman etmek Allah'a iman etmektir.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnet seniyesini önde tutmak, önde tutmak ne küfürdür ne şirktir. Bunu söyleyen cahilin ta kendisidir, kafirin ta kendisidir. Cahilin ve kafirin ta kendisidir. Müslüman, mümin, inanan her halinde ama, her halinde. Bu sadece yemekte içmekte değil. Arkadaş yemek yerken sağ eliyle bastırdı, harika. Su içecek, başını kapattı, suyu içti, harika. Cübbesi harika. Sakalı harika. Kafasında da sarığı var, harika. İyi. Tam ben yanlarından geçiyorum. Eşine bir laf söyledi ki içim cız etti. Dedim ki ya bu cübbeyle, bu sakalla, bu sarıkla eşine bunu söylemeseydin. İçimden. İçim eridi böyle. Böyle bir an böyle göz göze geldik. Anladı hatasını, tak kafasını eğdi. Değil, bu değil arkadaşlar. Bu değil. Biz her halimizde sünnet-i seniyeye uymakla mükellefiz. Ve sünnet-i seniyeyi tebliğ etmekle mükellefiz. Rabbim bizi onlardan eylesin. Her halimizde, her halimizde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünnetini icra edenlerden eylesin. Sufiler yani zikir ehli olanlar bunlara çok iyi dikkat etmesi gerekir. Çünkü sizler birer ışık olmanız gerekir. Birer fener olmanız gerekir. Gittiğiniz yeri aydınlatmanız gerekir. Neyle? Kur'an ve sünnet-i seniye teslimiyetinizle yaşamanızla. Yoksa ele geleni yersek, dile geleni dersek, Koca Yunus'un dediği gibi öyle dervişlik dursun demiş.